Pakistan'da aylar önce yaşanan sel felaketinden dolayı zarar gören bölgelere insani yardım çalışmalarımıza ilk günden itibaren başlamıştık. Bugün de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün Celalhan köyündeyiz. Celalhan köyünde yaklaşık 100 ev bu yağışlar sebebiyle zarar görmüş ve tamamen yıkılmış. Buradaki sosyal alanlarla ilgili de ciddi problemler var. Hemen yanı başımızda camimiz var. Köyün camisi yıkılmış. Okulu aynı şekilde zarar görmüş. Bizler kardeş Pakistan halkına aziz milletimizin yardımlarını ulaştırmaya devam ediyoruz. Gerek gıda kolilerinin dağıtımları gerekse kalkınma projelerinin devamlılığıyla ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve konut projelerimize de başlamış olduk. Bu vesileyle inşallah 100 konutumuzun inşası devam etmekte. Aziz Pakistan'dan milletimize tekrardan şükranlarımızı sunuyoruz. Allah razı olsun.